Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videonun konusu İrlanda'ya geldikten sonra burada nasıl bir meslek sahibi olabiliriz? İrlanda'ya herkes bir şekilde geliyor. Kah öğrenci olarak, kah işçi olarak, kah aile vizesiyle. Yani buraya gelmekte sorun yok. Bir şekilde insanlar geliyor. Ama geldikten sonra ilk bir yıl, 2 yıl garsonluktu, işte otellerde çalışmaydı vesaire yapıyor insanlar bu işleri. Ama sonrasında mutsuz oluyorlar. Çünkü aa, ben aslında Türkiye'de işte şuydum da şimdi burada bunu yapıyorum gibi kaygılara kapılıyorlar ve üzülüyorlar. Ama birçok insan da aslında ne yapacağını çok bilmiyor. Ben bu videoda biraz buna değinmek istedim. Burada neler yapabiliriz? Özellikle de kadınlar için eş vizesiyle gelen kadınlar oluyor burada çok fazla. Ve hani ilk başta çocuk falan bakıyorlar. Sonra işe atılmak istediklerinde yapabilecekleri çok bir iş olmuyor iş hayatına atılmak istediklerinde. Neler yapabiliriz? Evde çocuk büyütürken aynı zamanda kurs alıp mesela çocuğumuzu kreşe verme yaşı geldiğinde ya da okula verme yaşı geldiğinde nerelerde çalışabiliriz? Meslek sahibi olabilir miyiz diye çok düşünenler vardır aranızda. Bana aslında böyle sorular da geliyordu. Biraz ondan da yapmak istedim bu videoyu. Evet, olabiliriz. Burada belirli kurslar var. Onları aldıktan sonra gayet iyi, güzel mesleklere sahip olabiliriz. İrlanda'da QQI denilen kurslar var. Bunlar da Quality and Qualification Ireland diye geçiyor. Yani tam adı, kısaltması da QQI. QQI level'lar var, yani seviyeler var. Şimdi 1, 2, 3. seviyeler işte okuma yazma basit düzeyde bilgisayar becerisi falan. 4, 5, 6 bunlar aslında bizi ilgilendiren. Buradaki kurslar işte healthcare, SNA, şu an aklıma gelmeyen bir sürü kurs var böyle işte tour guide gibi. Bunları aslında Türkçeleştirerek söyleyeceğim ki hepimiz çok daha iyi anlayabilelim ve benim de çok kafam karışmasın iki dil arasında diye. Şimdi mesela çocuk bakımı var. Kreşte çalışabilmek gibi kurslar var. Hasta ve yaşlı bakımları için kurslar var. Tur rehberliği yapılabilecek kurslar var. Ya da ne bileyim işte plumber denilen bu tadilat, tamirat gibi, araba tamirciliği gibi aklınıza gelebilecek bir sürü kurs var. Bizdeki halk eğitime de biraz daha karşılık geliyor. Ama burada bu kurslar çoğunlukla özel. Bazı üniversiteler var. Tabii işte mesela hani ne bileyim doğum yapmışsınızdır.
Size ücretsizdir atıyorum çünkü maaşınız olmadığı için falan. Ya da ne bileyim İrlanda'ya yeni gelmişsinizdir vesaire, hani çalışamayacak durumdasınızdır, özel bu ücretsizdir. Ücretsiz değil aslında. Gene bir ücreti var ama devlet karşılıyor. Bunları kişilerin kendi durumlarına göre araştırması gereken bir şey. O yüzden ben kimsenin durumunu bilmediğim için bir yorumda bulunamayacağım. Ben tam ücret ödedim. Aslında sonradan anladım ki devlet de ödeyebiliyormuş benim için ama çok yüksek bir miktar değil de uğraşmak da istemedim açıkçası o kadar kağıt kürek işleriyle. Ben şu anda SNA kursuna gidiyorum. Yani özel eğitim asistanlığı Türkçesi sanırım. Okulda öğretmene yardımcı oluyoruz özel çocuklar için. Ben şimdi kursu bitirmek üzereyim ve yakında inşallah işe başlayacağım. Bunun için de çok heyecanlı ve mutluyum. Bu mesleği mesela SNA Level 5 QQI kursunda 5. seviyede ama mesela ben bunu seçerken şuna dikkat ettim. Bunun 6. seviyesi var mı? Master yapabiliyor muyum? Doktora yapabiliyor muyum? Çünkü ben öne açık bir şey istedim ve devam edebilmek istedim. Ama size ay yok ben çok ilerlemek istemiyorum, düzgün böyle bir memur gibi düz bir maaşım olsun diyorsanız Level 5 kurslarında yine işte hasta bakıcılığı falan da var. Mesela oradan da seçip bakabilirsiniz. Bunu seçip sadece bu seviyede de kalabilirsiniz. Aa yok ben ilerlemek istiyorum derseniz yine bunlar da size bağlı. Ben mesela bu mesleği seçtiğimde gittiğim okula durmadan işte mailler attım, aklımdaki bütün soruları sordum. Siz de bu şekilde devam edebilirsiniz ama önemli olan QQI bu kursların var olduğunu bilmek ve bunlara nasıl kayıt yaptırabileceğimizi bilmek. Şimdi bu online da var, yüz yüze kurslar da var, bu üniversitelerin verdiği kurslar da var. Bizdeki böyle halk eğitime karşılık gelebilecek ama özel yerler de var mesela. Oralara da gidebilirsiniz. Bunlar tamamen kişisel ama level 4-5 şey kurs, yani meslek edindirme kursu. Bunun için en az işte lise mezunu falan olmanız gerekiyor. Ya da işte üniversite mezunusunuzdur. Level 6 oluyor genelde. Ama 5 de olabiliyor. Biraz işte seçtiğiniz bölüme, mesleğe bağlı. Bunlara gidebilirsiniz. Buradan bölümler seçip devam edebilirsiniz. Aa, Türkiye'de işte ben ne bileyim kreşte öğretmenlik yapıyordum ama burada diplomam kabul görmedi, işte denk gelmedi diyenler mesela. Böyle bir kursu 3 ay alıp kendi diplomasını da bir şekilde belirli tercümelerle vesaire kabul ettirtebiliyor. Ama dediğim gibi bunlar sizin kendi kişisel şeyleriniz olduğu için mesela kreşe soracaksınız. Benim bu diplomam var Türkiye'de. Bunu kabul ediyor musunuz? Onlar size der ki evet biz bunu kabul ediyoruz ama şu şu kursları alıp şu kredileri tamamlaman lazım Diyebilirler. O yüzden buna bakmanız lazım. Kişisel olarak gideceğiniz kuruma bakmanız lazım. Belki bir kreş kabul ediyorken bir başkası kabul etmiyor olabilir. Ya da ne bileyim kreşte değil de okulda çalışmak istiyorsanız böyle olabilir. Bu hastaneler için de geçerli. Türkiye'de yaptığınız işte ne bileyim bir şey vardır. Bu ambulansta falan çalışıyorsunuzdur atıyorum. Burada kabul görmüyordur ama kursu vardır. 3 aydır, 5 aydır bunu tamamlayıp diplomanızın kabul edilmesini sağlayabilirsiniz. Yani bunlar buraya gelenler, burada hali hazırda yaşayan ve stampları olanlar için geçerli. Hani Türkiye'deyken ben bu kursu alayım da geleyim orada başlayayım olmuyor. O yüzden hani öyle düşünüyorsanız hiç boşuna <laughs> bakmayın buraya. Burada yaşayanlar için çekmek istedim ben bunu. Bununla ilgili aklınızda sorular varsa videonun altında bana sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Ve kendi gittiğim kursun, okulun daha doğrusu linkini, birkaç böyle bildiğim yerin linklerini de koyacağım. Bu konuda size yardımcı olmayı gerçekten çok isterim. Çünkü benim çok araştırıp zor bulduğum bir konuydu bu. İlk geldiğimde bayağı meslekle ilgili kafa karışıklığı yaşadığım bir dönemde buldum bunu. Ve böyle hani üstüme su serpilmiş gibi, sıcak havada hani üstünüze su serpilir ya, öyle olmuştum. Umarım sizler için de böyle olur, yardımcı olur bu video. Dediğim gibi sorularınız varsa videonun altında bana sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.